Allah gönlümüzü mescitlere bağlasın. Evet. <clears throat> Şükredelim Rabbimize bugün burada olduğumuz için elhamdülillah diyelim. İmam-ı Azam Hazretlerine sormuşlar. Sen bu ilme nasıl kavuştun? Biliyoruz değil mi İmam-ı Azam'ı? Öğrenin. İmam-ı Azam'ı bilmeyenler bugün öğrensin. Allah onun şefaatine bizleri nail eylesin. Ona demişler ki sen bu kadar büyük ilme nasıl kavuştun? Nasıl kavuştun bu kadar büyük bir ilme? Demiş ki ben her öğrendiğim ilim için Allah'a şükrettim. Sonra ayeti okumuş. Eğer şükrederseniz nimetlerimi arttırırım. İlim öğrenmek bir nimet ya. Bunun şükrünü yapmış, Allah arttırmış. Şimdi tam tersten düşünün, bize göre olanı düşünün. Camiye gelmek bir nimet mi? Namaz kılan bir mümin olmak nimet mi? İşte şükredin. Elhamdülillah deyin. Ya Rabbi müsaade ettin, alnımı secdeye koyabildim. Hamdolsun tekrarını nasip et bana diye Allah'a dua edin. Allah bizi ayırmasın seccademizden, alnımızı secdeden ayırmasın. Son nefesine kadar beş vakit namazını tas tamam kılanlardan olmayı bize nasip eylesin. Çünkü namaz yoksa din yok demektir beyler. Namaz dinin direğidir. Direkleri yıkılmış bina başına çökmeye mahkumdur. Bak tepemizde kubbe var. Bak direkler var. İki tane burada, iki tane buraya gizlenmiş. Kenarlarda bir tane ki bu kubbeyi tutuyor. O direklerden birini çektiğin anda başımıza yıkılır burası. Bak İzmir'de deprem oldu. Neydi problem? Yıkılan üç dört binada kolon kesmişler değil mi? Dükkanı büyütmek için hain herif dükkanın kolonunu kesmiş. Alçak. Katil o adam. O kolonu kesen adam katil. Dükkanını büyütmek için binanın kolonunu kesen adam katil. Orada şehit ölenlerin, o depremde kim öldüyse hepsinin katili o adam. Kolonu kesen adam. Malzemeden çalan müteahhit varsa o da katil. Ha, bu kadar açık söylüyorum. İşte bunun gibi düşünün. Yani binadan bir kolonun eksik olmasıyla gördünüz değil mi? otuz beş dairelik bina böyle karton gibi çöktü şeye. Bisküvit gibi döküldü. İşte namaz da dinimizin en önemli direğinden biri. Es-salatu imadü'd-din diyor Resulullah Aleyhisselam. Namaz dinin direğidir. Direği olmayan binayı ayakta tutamazsın. Son nefeste çok zor olur işler. Allah bizi namazdan ayırmasın.